Geçmiş olsun gelin hanım. Yakup ağam seni bekliyor. Buyur. Valizini alayım.
Neden buraya geldik?
Yolcumuzu uğurlamaya.
Ne diyorsun sen ya?
Hadi yenge.
Ne oluyor? Veysel abi bir şey de şuna. Ya bırak! Bırak beni!
Bu torpaklar sana haram.
Ya bırak beni!
Doğru İstanbul'a gidin.
Bırak beni!
Bir daha da gelmesin dedi Yakup ağam.
Siz bana yasak koyamazsınız. Çocuklarımı almadan hiçbir yere git. Bırak beni! Bırak! Ya Veysel abi kurban olayım ben sana ne yaptım? Ne olur çocuklarımdan ayırmayın beni. Bırak beni ne olur kardeşim, bırak beni.
Yakup ağam çocukları unutsun. Onların anaları hapse girdiğinde öldü dedi. Eğer adımını da atarsan bir de ellerimle öldürürüm dedi.
Ben ne zamandır görmüyorum çocuklarımı. Eğer öldürecekse gelsin şimdi öldürsün.
Kes artık. Canına mı susadın? Adamın iki oğlunu harcadın. Senin yüzünden biri mezarda, diğeri böbrek hastası.
Gel abi gel. Bırak Yakup Ağa'nın adamları, bulaşma.
Senin gibi kahveye kucak mı açacaklar sanıyordun? Yürü!
Bırak beni.
Yürü hadi!
Bırak beni, yardım edin.
Yetti artık.
Yardım edin, alıkoyuyorlar beni. Bırak. Bırak, yardım edin.
Yürü! Yürü!
Yardım edin. Bırak beni.
Yetti artık!
Bırak beni.
Yürü! Soy kadarı yürü!
Bırak.
Yürü! Yürü!
Aa! Aa!
Konuşurlarken duydum. Bugün çıkıyor dediler senin için. Öyle sevindim ki. Ama sessizce. Ben sevdiğim kıyafetlerimi giydim. Saçlarımı yana taradım. Niye gülüyorsun diye abi. Söylemedim ona da. Sürprizim bozulmasın diye.
Geleceksin bileyim. Hem de abimden ablamdan daha çok bileyim. Hadi koş çabuk gel. Gel de sarıl bize. Bir daha da hiç bırakma anam. Bizi sensiz bırakma.
Hadi yürü.